Baktık, her şeyin fiyatı arttığını gördük. İşte beyaz eşyada da rakamların yüksek olduğunu gördük. Zaten yeni bir artış gelmişti. Biz de zaten şu anda hatta bulunduğum mağazadan yayınlar, çekimler yapmıştık. Fiyatları aktarmıştık. Aslında bize yeni gibi geliyor. Ben yeni aktardığımı düşünüyordum. Yeni bir fiyat artışı gibi geliyordu. Ancak o mağazaya şimdi geldim ve yeni bir artışın olduğu söylendi Mayıs ayında. Peki ne kadardı? Ne kadar oldu? İşte o fiyatları aktaracağız ama özellikle buzdolabındaki fiyat artışının çok fazla dikkat çektiğini söyleyebilirim. Peki fiyatlar ne kadardı, ne kadar oldu? Hemen onu aktaralım. Evet, gördüğünüz gibi bulaşık makineleri var çeşit çeşit. Hepsi çeşit çeşit ama aslında fiyatlar, daha doğrusu zamlar hepsinde aynı diyebiliriz. Hemen hemen aynı oranda zam yapıldı. Şimdi bulaşık makineleri ortalama fiyatları Nisan ayında tam 5500 liraydı. Ortalama fiyatlardan bahsediyorum. Yani bu gördüğümüz bulaşık makinelerinin ortalama fiyatı 5500 liraydı Nisan ayında ve bugün yani Mayıs ayında gelen zamla birlikte ortalama fiyatı şu anda 7300 lira oldu. 5500'lü geçen ay, bu ay ise bulaşık makinesinin fiyatı 7300 lira oldu. Gerçekten büyük bir artış, büyük bir rakam. Çamaşır makinesine bir bakalım. Çamaşır makinesindeki aslında artış biraz daha düşük diyebilirim. Tabii ki de düşük değil aslında ama bulaşık makinesine özellikle şimdi birazdan buzdolabını aktaracağım. Özellikle ona göre biraz daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Peki Nisan ayında bir çamaşır makinesinin ortalama bir modelden bahsediyorum. Ortalama bir model bulaşık çamaşır makinesinin fiyatı 7000 liraydı. Şu anda 7000 liradan verilen o çamaşır makinesinin, aynı çamaşır makinesinden bahsediyorum. Onun fiyatı şu anda 7000, özür dilerim 7000 liraydı, 8600 liradan satılıyor. Yani aynı çamaşır makinesine sadece bir ay sonra 1000 lira 600 lira zam gelmiş oldu. Dediğim gibi biraz önce de aslında çamaşır makinesine yapılan zam diğerlerinin yanında az bile kalıyor. Aslında 1600 lira çok da az bir rakam değil. Şimdi aslında düğün sezonu açıldı dedik. Biraz önce de izledik haberimizi. Şimdi biraz düğün sezonuna da tabii bağlı gibi de görünüyor. Yani düğünler başladı, eşyalar alınacak ama baktığımızda biraz çiftler zorlanacak gibi görünüyor. Tabii o Nisan, Mayıs, yani Mayıs biraz daha düğün ayı olduğu için biraz önce sordun ya Gizem neden diye. Aslında bu sorunun cevabı yok ama öyle görünüyor ki Mayıs ayında düğünler arttığı için yani bu zam tarihi, zam zamanı biraz manidar görünüyor. O da düğünlere bağlı olduğunu düşünüyoruz. Evet, buzdolabından bahsettik. Ne kadar peki fiyatı? Buzdolabının fiyatı Nisan ayında 15.000 liraydı. Evet, bir buzdolabının fiyatı.
Sadece buzdolabının fiyatı 15 bin liraydı. Tabii ne zaman 15 bin liraydı? Nisan ayında 15 bin liraydı. Ortalama 15 bin liraya satılan buzdolabının Mayıs ayındaki fiyatı ise tam 18 bin lira oldu. Gerçekten 3 bin liralık bir zam. Gerçekten biraz fazla görünüyor. Yüksek bir rakam görünüyor. Bu arada hemen geçen seneki fiyatına da bakacağım. Geçen sene ne kadarmış? Onları da aktarayım tabii. Şimdi ne dedik? 15 bin liraydı dedik. Bu ay 18 bin liraya çıktı dedik. Peki aynı buzdolabı geçen yıl ne kadardı? Hemen onun fiyatını da aktaracağım. Bu arada aynısından bahsediyorum. Yani zaten ortalama bir modelin fiyatını verdim. Geçen sene ortalama bir buzdolabının fiyatı 6 bin liraydı. Ne dedik Mayıs ayında? 18 bin lira. Yani ne oldu? 3 katı bir artıştan bahsediyoruz. Hemen bulaşık makinesinin de geçen seneki fiyatını söyleyelim. Ne demiştik bulaşık makinesine bu ayki fiyatına? 7300 liraydı. Yani şu anda 7300 liradan satılıyor bir bulaşık makinesi. Geçen sene aynı bulaşık makinesinin fiyatı 2700 liraydı. Aradaki fark, makas gerçekten açık. 2700'den 7300'e çıkmış oldu. Hemen çamaşır makinesine de bir bakalım. Ne kadar dedik? Yani bu ay şu anda ne kadardan satılıyor dedik. Çamaşır makineleri 8600 liradan satılıyor. Geçen sene aynı çamaşır makinesinin fiyatı ise 3500 liraydı. Yani geçen sene ve bu seneki fiyatlar arasında makas aralığı çok fazla genişlemiş görünüyor. Evet, fiyatlar bu şekilde. Mecidiyeköy'deki bir mağazadan ortalama fiyatları aktardık Tolga Şahin'le. Gizem, artık sözü sana bırakalım.